Evet, tekrar başladık çekime. İşte bir beyinin masası yetmiyor ama kitaplara baktığımızda şunlar da benim el yazılarım değil bu arada. Beni sinir eden bir öğrencim var, ara sıra yazdım. Onun el yazıları. Kitaplara bakın ne kadar az. Bir başka şapka. Şu öndeki bir Aztek tabağı. Doktora hocam Dave Meksika'dan getirmişti. Bunu annem bana almıştı. Bakın şu Barcelona'dan La Sagrada Familia Kilisesi'nin bir maketi. Ondan sonra şu bir püro bir öğrenci getirmişti. Şu arkadaki galiba Ukraynalı bir öğrencim getirmişti. Şu beni daha sonradan haince haklayacak olan bir Rutgers'lı Türk bayan hoca, hanım hoca tarafından çekilmişti. Bunların arkasında da hiçbir şey yok. Görüyorsunuz bomboş. Üretim varmış gibi gözüküyor ama ne gezer. Ceketimi burada tutuyorum. Ders vermeden önce şey yapayım diye. Burada da kullanıp atmak istediğim işte yarı kullanılmış şeyler var. Siz söyleyin. Neyse, benim şimdi çıkmam lazım. Bir görüşmem var çünkü.